Mısır deyince aklımıza ilk olarak ne geliyor? Bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz gibi mumyalar mı? Yoksa efsane Mısır tanrıları mı? Herkesin merak konusu olan Mısır ülkesinde biz piramitleri inceledik. Dünyanın göz alıcı, ihtişamlı yapılarını. Resmi ismi Mısır Arap Cumhuriyeti olan Mısır, bir milyon iki bin dört yüz elli kilometre karelik yüzölçümüyle Orta Doğu'nun en büyük ülkelerinden biridir. Aynı zamanda Orta Doğu ve Kuzey Afrika coğrafyaları arasında bir tür köprü olma özelliğine sahiptir. Yaklaşık yedi bin yıllık geçmişiyle insanlık tarihinin en önemli medeniyetlerden birisine ev sahipliği yapmış olan Mısır, tarih boyunca birçok uygarlığın da geçiş noktası olmuştur. Mısır, Firavunlar döneminden Memlüklere, Osmanlılardan Napolyon Fransa'sına kadar birçok farklı medeniyetin ve kültürün etkilerini halen taşımaktadır. Günümüzde büyük çoğunluğu Müslüman bir nüfusa sahiptir. bin dokuz yüz yirmi ikide bağımsızlığını kazanmış, bin dokuz yüz elli üçte de Cumhuriyet ilan etmiştir. Tarih boyunca olduğu gibi günümüzde de Nil Nehri, ülkenin ekonomik ve coğrafi anlamda en önemli unsuru olarak öne çıkmaktadır. Mısır turistik açıdan oldukça zengin bir ülkedir. Gerek coğrafi, gerek tarihsel özellikleriyle birçok farklı turizm çeşidine elverişli bir ortama sahiptir. Ülkenin her yerinde gezilecek, görülecek yerler mevcuttur. Bu yerlerin çeşitliliği Mısır'ı hem bir kültür turizm merkezi hem de eşsiz bir tatil mekanı haline getirir. Mısır'da gezilecek yerlerin başında elbette eski Mısır medeniyeti kalıntıları gelir. Bu kalıntıların en önemlisi dünyanın yedi harikasından birisi olarak da bilinen piramitlerdir. Hem piramitler hem de sfenksler ve diğer önemli antik kalıntılar Kahire'nin Gize bölgesindedir. Bu bölgede piramitler ve Sfenks'in yanı sıra birçok mezarlık, tapınak ve başka çeşitli kalıntılar da bulunur. Bunlara ek olarak Sakkara ve Daşur bölgelerinde de piramitler mevcuttur. Bizim bu videomuzda işleyeceğimiz piramit Kufu Piramidi ya da en bilindik ismiyle Keops Piramidi. Bu piramit üç isimle anılmaktadır. Keops Piramidi, Kufu Piramidi ya da Büyük Piramit. Günümüzde Mısır'ın başkenti Kahire'nin bir parçası olan Gize'yi çevreleyen Antik Gize mezar kentinde bulunan üç anıtsal piramitten en eski ve en büyük olanıdır. Milattan önce iki bin beş yüz elli bir iki bin beş yüz altmış yılları civarında yapıldığı sanılan bu anıtsal kompleks, dünyanın yedi harikasından birisi olup, bu yedi harika içinde günümüze kadar ulaşan tek eserdir.
Bu piramidin Mısır Firavunu Kufu adına bir anıtsal mezar olarak inşa edildiğine inanılır ve yapımının yaklaşık yirmi yıl sürdüğü sanılmaktadır. yirminci yüzyıl başlarına dek üç bin sekiz yüz yılı boyunca hacmi ve kütlesi bakımından dünyadaki en büyük insan yapımı nesne olarak kabul edilmiştir ve yükseklik rekoru dört bin yıl boyunca kırılamamıştır. Büyük piramidin orijinal halinde dış kısmı taş levhalarla kaplıydı. Günümüzde bu kaplama tabakası mevcut değildir. Büyük piramidin inşa tekniği hakkında günümüzde çok çeşitli varsayımlar bulunmaktadır. İnşa tekniği hakkında varsayımlardan birine göre yapılan spiral bir rampadan çıkarılan taş bloklar üst üste konuyordu. Rampa çamur kaplanıyor, sulanıyor ve taş bloklar itilerek kaydırılabiliyordu. Büyük piramidin içinde üç oda saptanabilmiştir. Bunlardan yapının en altındaki oda, piramidin üzerine inşa edildiği temel kayasının oyulmasıyla oluşturulmuş odadır. Sonradan kral odası, kraliçe odası adı yakıştırılan odalar ise piramidal yapının üst kısmında yer alır. Büyük piramit aslında iki tapınaktan, bu iki tapınağı birbirlerine bağlayan bir yoldan, piramit çevresindeki mastaba adı verilen çeşitli küçük mezarlardan ve piramitlerden oluşan bir komplekstir. Mısır'ın eski imparatorluk döneminden kaldığı sanılan bu taş eser, doğa koşullarının yıpratıcı etkilerine binlerce yıl karşı koyabilmiş olup, gizemleri bir bir ortaya çıkarılmakla birlikte henüz tam olarak anlaşılamamış dev bir eser olarak varlığını sürdürmektedir. Birçok Mısır bilimciye göre Büyük Piramit dördüncü hanedandan Firavun Kufu için mezar olarak yapılmıştır ve yapımı on dört ile yirmi yıl civarında bir süre zarfında inşa edilmiş ve yaklaşık milattan önce iki bin beş yüz elli bir yılında tamamlandığı sanılmaktadır. Mimarının Kufu'nun veziri olan Hemon ya da Hemun'un olduğu bilinmektedir. Büyük Piramit ya da Keops Piramidi, yontma taştan yapılma yüz otuz sekiz metre yükseklikteki kare tabanlı bir piramittir. Bu piramidin orijinal yüksekliğinin yüz kırk altı metre olduğu sanılmaktadır. Fakat erozyon ve tepe kısmının yokluğu nedeniyle günümüzde yüksekliği yüz otuz sekiz metredir. Taban kenarlarından her biri iki yüz otuz metre uzunluktadır. Yapılan hesaplamalara göre piramidin kütlesi beş nokta dokuz milyon ton ağırlığında, hacmi ise iki buçuk milyon metreküptür. Bilim adamları bu değerlerden yola çıkarak ve her gün sekiz yüz ton taşın yerleştirildiğini varsayarak inşaatın yirmi yıl sürmüş olduğunu tahmin etmektedir. Büyük piramit bir ana kayanın üzerine inşa edilmiştir. Yapı yaklaşık olarak iki milyon kireç taşı taş bloktan oluşur. Bu taş blokların çoğu muhtemelen civardaki bir taş ocağından getirilmiş ve kaplamada kullanılan Tura kireç taşı Nil Nehri'nden taşınmış olmalıdır. Piramitte kullanılmış en büyük taşlar olan Kral Odası'nın granit taşları ise bölgeye beş yüz milden fazla bir uzakta bulunan Asvan'dan getirilmiştir. Keops'un inşasında kullanılan üç milyon kayanın her birinin kütlesi iki buçuk ton ağırlığındadır. Kayaların her birinin yukarı taşınması için yüzlerce insanın aralıksız olarak çalıştığı sanılmaktadır. Merdivenlerin inşasında bakır ve taş aletleri kullanılmış, Keops'un kayaları ise rampayla taşınmıştır.
Piramidin inşası tamamlanırken yapının dış kısmı eğik yontulmuş, son derece iyi perdahlanmış beyaz kireç taşından kaplama taşlarıyla kaplanmıştır. Bunlar yapının yüzeylerine gereken eğimi verecek şekilde özenle kesilmiş ve yerleştirilmiştir. Yapının orijinal hali günümüzdeki gibi değildir. Milattan sonra bin üç yüz yılında meydana gelen büyük bir deprem, kaplama taşlarının belli bir kısmını yerlerinden etmiştir. Bununla birlikte kaplama taşlarından piramidin temele yakın kısımlarındaki bazı kireç taşları varlıklarını günümüze kadar sürdürebilmiştir. Halen görülebilir durumdadır ve bunlar piramidin yapımında gösterilen hassas işçilik ve ustalık hakkında yüzyıllarca aktarıla gelmiş söylentileri kanıtlamaktadır. Büyük piramidin inşa teknikleri hakkında birbirlerine karşıtlık gösteren veya birbirleriyle çelişen birçok alternatif varsayım ortaya atılmıştır. Örnek verecek olursak, Davidovits taş blokların uzaktaki bir taş ocağından taşınmamış olduklarını, yapım mahallinde üretilmiş bir tür katılaştırılmış kireç taşı blokları olduklarını ileri sürer ki, bu diğer Mısır bilimcilere rağbet göstermiş bir iddiadır. Büyük çoğunluk ise bu taşların bir taş ocağından elde edilmiş, taşınmış, yapıda kaldırma veya yuvarlama yoluyla kullanılmış olduklarını düşünür. Eski Yunanlar piramidin inşasında kölelerin kullanıldığını inanırdı. Mısır bilimciler ise inşaatta kölelerin de kullanılmış olduğunu kabul etmekle birlikte, inşaatta on binlerce vasıflı işçinin çalışmış olması gerektiğini düşünmektedirler. Bu işçilere ait olması gereken mezarlık, arkeolog Zahi Hawass ve arkeolog Mark Lehner tarafından bin dokuz yüz doksanda keşfedilmiştir. Werner'a göre inşa ekibi hiyerarşik bir şekilde organize edilmişti. yüz bin kişilik iki gruptan oluşuyordu ve her grup kendi içinde Z ya da Pile adı verilen yirmi bin kişilik gruplardan oluşuyordu ki bu gruplarda işçilerin ustalık derecelerine göre daha küçük gruplara ayrılıyordu. Taş blokların nasıl yerleştirildiği henüz anlaşılmış değildir. Bir varsayıma göre yapılan spiral bir rampadan çıkarılan taş bloklar üst üste konuyordu. Rampa çamur kaplanıyor, sulanıyor, bloklar itilerek kaydırılabiliyordu. Tarihçi Herodot'a göre ağır granit blokları piramidin üst bölümlerine çıkarmak için dokuz yüz yirmi beş metre boyunda on dokuz metre genişlikte bir rampa yapılmıştı. Kraliçe Odası nedir? Kraliçe Odası, kuzey ve güney yüzeylerin ortasında kalır ve sivri bir çatı tepesine sahiptir. Odanın doğu ucunda muhtemelen Kufu'nun bir heykelinin bulunduğu bir niş bulunmaktadır. Fakat burada vaktiyle bir heykel bulunduğuna dair hiçbir iz bulunmamaktadır. Orijinal derinliği hazine avcıları tarafından yapılan kazma çalışmalarıyla bozulmuş ve derinliği arttırılmıştır. Kraliçe Odası'nın kuzey ve güney duvarlarında havalandırma kanalları denilen iki kanal bulunur. Kral odasındaki kanallardan farklı olarak yapılmış, bu kanallar yukarı kıvrılmadan önce bir miktar yatay giderler.
Piramidin bilinen başka bir odası Büyük Galeri yer alır. Çıkış dehlizinin devamında Büyük Galeri yer alır. Çatı taşları duvarları hemen hemen dik açı yapacak tarzda yerleştirilmiştir. Büyük Galerinin üst ucunda sağda çatıya yakın bir yerde kısa bir tünel açılan bir açıklık bulunur. Bu kral odasının üstündeki odacıklardan en alttakine girişi sağlar. Kral Odası. Kral Odası beşe on metre genişliği boyutlarında olup kare biçimlidir. Kimileri bu oranların rastgele olmayıp pi sayısına göre belirlenmiş olduğu düşüncesindedir. Pi sayısı piramidin diğer ölçülerinde de göze çarpmaktadır. Kral Odası üzerinde havalandırma kanalı denilen bir kanal girişi yer alan düz bir tavana sahiptir. Havalandırma kanalı girişine günümüzde havalandırmayı sağlamak üzere bir vantilatör yerleştirilmiştir. Piramitteki bu tür kanalların yapılış amacı bilinmemektedir. Görünüşe göre yıldızlara yönelik olarak yapılmış, yıldızlara göre hizalanmışlardır. Hangi amaçla yapılmış olurlarsa olsunlar, bu kanalların piramidin havalandırmasına katkı sağlamadıkları görülmektedir. Kral Odası tümüyle granitten yontulmuştur. Taş blokları öyle ustaca düzgün kesilmiştir ki aralarına ince bir kağıt bile sokmak mümkün değildir. Toplam dört yüz ton gelen dokuz büyük yassı taştan tavanı üzerinde beş odacık bulunur. İlk dört odacık kral odası gibi düz tavana sahiptir. Sonuncusunun ise sivrileşen bir tavanı bulunur. Piramitteki tek yazı niteliğindeki referans bu odacıklardan birinde bir taş üzerine işlenmiş bir işçi ekibine aitmiş gibi görünen işarettir. Kral odasındaki tek nesne bir köşesi kırık, dikdörtgen biçimli bir lahittir. Lahit, çıkış dehlizinden biraz daha geniştir. Bu da lahitin odanın damı tamamlanmadan yukarıdan indirilmiş olabileceğini göstermektedir. Büyük Piramit aslında çevresindeki çeşitli yapılarla bir bütün olarak ele alınır. Gize Büyük Piramidi, Gize Yapılar Kompleksinin ana parçası olup bir tapınak kalıntısını da içerir. Büyük Piramidin tapınağı, dış sınırları itibariyle kuzeyden güneye elli iki metre uzunlukta ve doğudan batıya kırk metre genişliktedir. Piramidin çevresinde içlerine gemi sığacak şekilde kazılmış üç oyuk bulunur. İçlerinde birkaç ip ve tahta parçasından başka bir şey bulunmamış bu oyukların ne amaçla yapıldıkları bilinmemektedir. Bununla birlikte Mayıs bin dokuz yüz elli dörtte Mısırlı arkeolog Kemal el-Mallak, içinde ağırlıkları on beş tona varan taş levhalar altında bin iki yüz yirmi dört tahta parçası bulunan dikdörtgen biçimli dördüncü bir oyuk keşfetti. Hac Ahmet Yusuf on dört yıl boyunca sistemli bir şekilde çalışarak tahta parçalarını birleştirmeyi başardı. Sedir ağacından yapılma bir gemi olduğunu keşfetti.
Dev taşlardan oluşan bir duvarla çevrili Büyük Gize Sfenksinin eşlik ettiği Keops, Kefren ve Mikerinos adları verilen üç piramitten oluşur. Bölgeden keşfedilen diğer kalıntılar arasında mastabalar, yatakhane, fırın, bira imalathanesi, yemekhane, hastane, mezarlık ve işçi lojmanları oldukları düşünülen kalıntılar sayılabilir. Pek çok yapı ve kompleksin Gize haritalama projesiyle keşfedilmesine devam edilmektedir. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.